Hepsi merhaba arkadaşlar. Sizlerle bir günlük bir vlog çekeceğiz. Hemen kalkıyorum ve yüzümü yıkamaya gidiyorum. Evet, yüzümü yıkıyorum ben şimdi. Kapı da açılmıyor. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar. Şu an kalktım. Benim rutinim <clears throat> birazcık işte telefona bakıyordum ama bu arada arkadaşlar bizim kuşlarımız da var. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Yeşil olan Çapkın Paşa, beyaz olan Boncuk. Kaçtılar. Boncuk çok korkak da. Çapkın biraz daha cana yakın. Arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Çok sıkıldım. Birazcık kalkınca böyle kendime alıştırıp atıştırmak için birazcık popitimle oynuyorum. Öyle işte. Sonra ben bunu bitireyim, video açacağım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şimdi birazcık sabah rutini. Yani birazcık sabah sporu. Çıkarmayacağım bizim ev çünkü sabah çok soğuk oluyor arkadaşlar. Terliklerimi giyiyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, böyle öğlene doğru üstümü giyeceğim. Çünkü bu bir vlog olduğu için bir günlük vlog. Evet, şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Of, ilk önce biraz ısınma hareketleri yapayım.
Şöyle bir çıkarsam daha iyi olacak. Biraz ısınma hareketleri yapacağım. Şimdi başlayabiliriz. Öyle işte. Birazcık böyle bacaklarımı esnetmek için teker teker yapıyorum. Bu arada kusura bakmayın, birazcık sesim <clears throat> sabah kalktığımdan birazcık değişik oldu. Normalde sesim çok şeydi, gürdü. Sesim normalde gür ama sabah yeni kalktığım için biraz <clears throat> sesim gitti. Yeter bu kadar egzersiz. Birazcık saçımı kolonya alayım ve güzelleşeyim. Bunu sonra yapacağım ben. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar, ne yapabiliriz? Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana böyle yapılan güzel notları okuyacağım şimdi. Kamerayı bir yere yerleştireyim. Telefondan çektiğim için biraz zor oluyor yapması. İlk öncelikle böyle Derin diye bir adlı, tabi bunlar bana okulda sınıf arkadaşlarımın yaptığı şeyler, size de göstermek istedim. Sena ve Derin, Derin arkadaşım yaptı. Yok, bunu ben yapmıştım Derin'e. Vermişim. Tabii ki de ikisi de bana geldi. Sena Derin böyle var. Bir de Sena Derin böyle var. İkisi aynı bunların. Şöyle bir kenara koyalım. Baktıklarımı buraya, şuraya bırakıyorum. Şuraya bırakıyorum. Ben de buna bakıyorum. Bir tane resim çizilmiş. Ben de size bakıyorum kamerada. Arkasını karalamışlar. Yeniden çizmeye başlamışlar. Böyle bir resim arkadaşlar. Altında da seni seviyorum Senanur yazıyor. Katlayalım yeniden aynı şekilde buraya koyalım. Böyle bir tane önlü arkası kalpli olan bir şey. Seni çok seviyorum Senanur. Tamam, şimdi bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi açılışta bir kalp var. Burası boş. Açıyorum. Bakıyorum. Seni çok seviyorum Senanur yazıyor. Ve ilk önce bakayım da sonra ben size okurum. Seni çok seviyorum Senanur.
Aynısı. Sonra bunu seçeceğim. Bu ne acaba? Böyle bir resim var. İçinde de seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Senanur yazıyor içinde de. Ay ne kadar da beni seven vardır. <clears throat> Genelde aynı şeyler. Canım arkadaşım Senanur. Hızlı hızlı geçiyorum ama umarım okuyabiliyorsunuzdur. Çünkü birazdan yemeğe geçeceğim. Seni çok seviyorum Senanur. Biraz daha yavaşlayabilirim. Daha çok hediye var. Neden bu kadar var ki anlamadım. Bir dakika dur, bu yerinden düşmüş. Yerine koyayım. O sürpriz size. Onu sonra göstereceğim. Nisa'dan hediye Senanur'a ve bunlarla nokta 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 yaparak Sena ne kadar çok uğraşmış bunu yapan kişi. Nisa Nur. Ne kadar çok uğraşmış. Bakar mısınız? S-E-N-A Sena. Benim adım, normal adım Sena Nur. Ama Sena da diyebilirler. Sena Nur da diyorlar. Sena da diyorlar. <clears throat> Sena Nur. Sevgilerle Nisa. Nisa'dan. Çok güzel ya. Ne kadar da iyi arkadaşlarım varmış. Bunu en sona bırakıyorum. Ve bunu da bak Princess. İlk önce bunu, en son bunu göstereceğim. Şimdi bunlardan devam edelim. Seni çok seviyorum Senanur canım arkadaşım. Seni çok seviyorum Senanur canım arkadaşım. Şimdi bakalım burada ne yazıyor. Tabii ki önce ben bakayım. Seni çok seviyorum Senanur. Seni çok seviyorum Senanur. Seni çok seviyorum Senanur. Yine seni çok seviyorum Senanur. Bitmiyor sevgiler. Yani sevgilerin kağıtları dolduruyorlar, yemin ediyorum. Ha, bu da benim istediğim resim. Arkadaşlar bu resim benim için bir özel bir resim olduğu için bunu size göstermeyeceğim. Ama üzülmeyin. Bunun farklısını yaptırıp yani istediğin resmin Senanur yazıyor. Ben bir tane resim istemişim ama resmi size gösteremem. Çünkü o resim bana hatıra olarak.
Hatta göstereyim. Ve görenler de ve bunu gören, eğer buna Ada şu anda, Ada sen bu videoyu görüyorsan veya Emine, gerçi Emine kanalının linkini bilmiyorum. Ada, bu sana yaptırdığım resimdi. Sana senle eskiden best friend olduğumuz için, eski best friendimsin. Eski best friend olduğumuz için artık bunu ben yırtmayı düşünüyorum Ada. Bilmiyorum, senden karar alacağım. Özelden yazarsın bana eğer bu videoyu gördüysen. Böyle bir şey yapmıştım. Ama artık bu eskide kaldı. İstersen yırtabilirim. Neyse boş verelim şimdi eski anıları boş verelim. Bana yapılan bir tane daha hediye var. Boş vermek istemiyorum aslında. Ya üzülüyorum artık o günlerimizi. Neyse onu bir kenara koyuyorum ben. Şimdi üzülmeyeyim videoda. Benim güzel Senanur'um. Çok seviyorum. Güzelim Senanur. Arkadaşlar şimdi bir dakika bekleyin. Ben bunları bir toplayayım. Evet arkadaşlar, bu arada vlogumuz buraya kadardı. Eğer çünkü akşam oldu artık. Yani babam da gelecek işten. Yani bir dahaki vloguma telafi edeceğim size. Bir dahaki vlogumda telafi ederim bunu. Tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.